Merhabalar, namaste, güzel İstanbul'dan sevgiler. Burası Sarıyer, Boğaztepe ve biz bu haftanın dersi için buradayız. Karlar içinden harika bir dinamik yoga akışı hazırladık sizler için. Siz ve yoga metiniz hazırsanız başlayalım. Metin üstünde ayaklar birbirine paralel. Derin bir nefesle kollarını iki yandan aç, avuçları yukarıda birleştir ve tekrar indir. Al nefes, kollar yukarıda, ver indir. Al nefes, ver. Bir kere daha nefes, ver. Ve son kez derin bir nefesle kollar yukarı geriye esne, nefes verirken kapan. Ellerinle metin başına doğru yavaşça yürü. Plank duruşuna geldik. Chaturanga ve kobra. Nefes al. Nefes verirken yüksel. Dengeni bul ve sağ bacağını kaldır yukarı, göğsüne çek. bir, iki. Tekrar yüksel. Çek. bir, iki. Tekrar yüksel. Çek. bir, iki. Tekrar. bir, iki. Uzat. bir, iki. Uzat. Son kez bir, iki. Uzat. Chaturanga ve kobra. Nefes al. Nefes ver. Yeniden yüksel. Dengeni bul. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne. Sol bacak yukarıda ve göğsüne çek ve uzat. bir, iki. Uzat. bir, iki. Uzat. bir, iki. Uzat. bir, iki. Uzat. Ve kobra. Nefes al. Nefes verirken yüksel. Ayak tabanları yerde. Buradan parmak uçlarına gel ve plank duruşuna gel. Yüksel. Tekrar. Nefes al. Nefes verirken yüksel. Al nefes. Ver, yüksel. Al nefes. Chaturanga ve kobra. Nefes al. Nefes verirken kaplan nefesi hizalamanı bul. Sol bacak ve sağ kol yukarıda. Yere yaklaştır ve yüksel. Tekrar. Nefesle beraber. Nefeslerin doğal akışında olsun. Birkaç tur devam. Tekrar kaplan nefesi hizalamanı bul. Derin bir nefes, bel çukur, baş karşıda. Nefes verirken yüksel. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne.
Yere yaklaş ve yüksel. Yaklaş ve yüksel. Nefesle beraber nefesini tutma, nefesin doğal akışında olsun. Son kez kaplan nefesi hizalamanı bul tekrar. Kalça topuklara, alnın yere. Doğrul ve Bhujangasana kobra duruşundayız. Nefes al. Nefes verirken yüksel. Dengeni bul. Sağ bacağınla ellerin arasında büyük bir adım at. Bedenin dengeli. Avuçları göğsün önünde birleştir. Sol dizi yere yaklaştır ve yüksel. Bacak kasların aktif. Bedenin aktif. Birkaç tur devam. Eller yerde. Plank duruşuna gideceğiz. Chaturanga ve kobra. Nefes al. Nefes verirken tekrar yüksel. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne. Sol bacakla ellerin arasında büyük bir adım at. Dengeni bul. Sağ dizi yere yaklaştırıp uzaklaştıracağız. Birkaç tur devam. Nefesin doğal akışında bedenini hisset, bedenindeki enerjiyi hisset. Tekrar Chaturanga'dan kobra duruşuna geçeceğiz. Nefes al. Nefes verirken kalça topuklara, alnın yere. Yeniden kaplan nefesi hizalamanı bul. Eller mat genişliğinde, sol bacak yukarıda. Dirseklerini bük, göğsünü yere yaklaştır ve yüksel. Burada yoğun olarak kollarını, omuzlarını ve sırt kaslarını hissedeceksin. Birkaç tur devam edeceğiz. Nefesle beraber ve tekrar Bhujangasana kobra duruşundayız. Derin bir nefes al. Nefes verirken tekrar kalça topukları, alnın yere ve doğrul. Tamamlayacağız duruşu diğer yöne. Sağ bacak yukarıda. Göğsünü ellerin arasından yere yaklaştır ve yüksel. Birkaç tur devam. Kollar aktif, omuzlar aktif. Nefesin aktif. Tekrar Bhujangasana kobra duruşundayız. Nefes al. Nefes ver. Yeniden al nefes, ayak parmaklarını mete tak ve yüksel. Kuyruk sokumunu yukarı doğru iyice uzat. Bacaklarındaki esnemeyi, uzamayı hisset. Yeniden plank, chaturanga. Bırak bedenini yere, sağ yanına dön. Sol ayak tabanını dizinin iç kısmına yerleştir. Yerden yüksel, sol kolunu uzat. Bedenini yere yaklaştır ve uzaklaştır. Birkaç tur devam. Nefesle beraber dengede kalmaya çalış.
Başlangıç pozuna dön. Bhujangasana kobra duruşuna gel ve tamamlayacağız duruşu diğer yöne. Dengeni bul. Bacağını dizden bük, ayak tabanını dizine yerleştir, yerden yüksel ve devam. Bedenini yere yaklaştır ve uzaklaştır. Nefesle beraber bedenin aktif, bacaklar, kollar, omuzlar aktif. Tekrar başlangıç pozundayız. Bhujangasana kobra duruşuna gel, derin bir nefes al. Nefes verirken yüksel. Burada nefesin doğal akışında olsun. Bacaklarındaki esnemeyi, uzamayı hisset. Şimdi ellerine doğru yavaşça küçük adımlarla ilerle metin başına kadar. Nefes al, yarım yüksel. Nefes ver, kapan. Kolları ileri doğru uzatarak derin bir nefesle yüksel. Nefes ver, kapan. Plank, chaturanga ve kobra. Nefes al. Nefes verirken yüksel. Ayak tabanları yerde. Ellerine doğru tekrar yürü metin başına kadar. Ayaklarını met genişliği kadar arala. Tüm ağırlığını ayak bileklerine aktar ve dirseklerinle dizlerini iki yana doğru it. Avuçlarını yere koy. Ayaklarını kapat. Tekrar nefes al, yarım yüksel. Nefes ver, kapan. Kollarını ileri doğru uzatarak derin bir nefesle yüksel. Ellerini birleştir, alnına yerleştir. Umarım iyi gelmiştir. Umarım iyi hissettirmiştir. Namaste.